Yoshi hep yolda, Erense uzayda. Gülçin şıp sevdi. <laughs> Cemre çok zorlu biri. Bir çatı altında. Hepsi bir arada. Zor demeden, düşmanlık bilmeden, pes etmeyip vazgeçme sevmekten. Söz verelim, hedefe gidelim. Aşk gelirse bir mola verelim. Gerçek aşk yolda, aslında kapında. Çat kapı gelmiş, kimmiş neyin nesiymiş. Bir çatı altında, hepsi bir arada. Zor demeden, düşmanlık bilmeden, pes etmeyip vazgeçme sevmekten. Söz verelim, hedefe gidelim. Aşk gelirse bir mola verelim.
Hepsi bir.
Maalesef bu konuda kızların da yapabileceği hiçbir şey yok. Boşuna ümitlenmeyin.
Ne demek şimdi bu?
Çünkü çıkacak albümün bütün hakları bana ait. İsterseniz gidip sözleşmeyi okuyun.
Sizin bu yaptığınız hiç etik değil.
Etik olmayabilir ama son derece yasal. Her yıl onlarca kişi okulunuzdan mezun oluyor ama hiçbiri bu kızlar kadar şanslı değil. Şimdi kızıyor olabilirsiniz ama inanın ileride bana çok teşekkür edeceksiniz. Ben şimdiden size teşekkür ederim.
Ne haber?
Oğlum ne yapıyorsun burada tek başına?
Sorma ajan. Gülçin'le tartıştık.
Tutamadın çeneni değil mi abi?
Senin biricik aşkın öyle galeride Gülçin şak diye bırakıp gitmeseydi bunların hiçbiri olmayacaktı oğlum.
Basit. Seninki dünden razıydı. Suçu hiç Eren'e atma.
Ne biçim arkadaşsın sen oğlum? Destek olacağına yangına körükle gidiyorsun.
Bırak ya. Ben o kadar sıkıntı yaşadım. Hanginizin umurundaydı?
Ajan, hiç boşuna duygu sömürüsü yapma bana. Duyan da dünyada tek para sıkıntısı çeken sensin sanacak. Oğlum ben neredeyse 2 yıldır bir başıma geçinmeye çalışıyorum. Üstelik bir de yeğenime Zeynep'e bakıyorum. Ama senin gibi ikide bir kız gibi ağlamıyorum.
Ne diyorsun oğlum sen?
Stop, ayıp oluyor abi lütfen ya.
Ne diyorsun sen ya?
Ya sen hiç konuşmasın. Bir kere çıbanın başı sensin abicim.
Neyin başı neyin başı?
Yalan mı abi? Herkese kötü örnek oluyorsun.
Ben.
Evet sen.
Var ya hepiniz kafayı yemişsiniz ha. Sağ olun be.
Resmen bittik arkadaşlar.
Ben de ne güzel albümümüz çıkacak diye seviniyordum.
Gitgide her şey daha zor olmaya başlıyor. Yapmayın kızlar. Bugüne kadar her türlü zorluğun üstesinden geldik. Bunu da başaracağız. Senin bu polyanlıcılığın da beni yedi bitirdi Eren ha. Görmüyor musun kızım? İkisinin arasında kaldık artık ya.
Ne yapalım yani, oturup ağlayalım mı?
Bak işte bu hiç fena fikir değil.
Ah. Hadi ama kızlar kendinize gelin. Karamsarlığın bize bir faydası yok. Millet ne zor şartlarda yaşıyor. Halimize şükretmemiz lazım. Düşünsenize ne kadar şanslıyız. Yakında albümümüz çıkacak. Tek yapmamız gereken biraz derslere asılmak.
Notları asıyor.
Ay, işte gelmiş burada.
Ha kızlar nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz.
Nedir o, notlar mı?
Evet. Bale tarihi sınavları sonuçları. Siz merak ediyor kaç aldınız?
Yok canım, hiç merak etmiyoruz.
Nasıl? Ben anlamıyorum.
Aman bir şey yok. Öylesine söylüyor işte. Lafın gelişi.
Yani siz merak ediyor.
Ya çıldırtmasana insanı. Söylesene şu notları Anuşka.
Aa, siz çok sinirli. Dikkat edin de ben Berbatov'un yanında öyle konuşmayın.
Bayan Berbatov mu?
Evet. İkinizle konuşmak istiyor.
Niyeymiş o?
Çünkü sen alıyor sınavda 64. Yasmin alıyor 52.
Ne? Peki biz?
Siz alıyor en iyi iki notu. Gülçin 88, Eren 84.
Çak çak çak. Dur dur.
Hadi bakalım, Berbatov'un fazla kızdırmayalım, gidelim.
Ne konuşuyor bu insanlar? Ne kadar uzak kelimeler anlamdan. Aynama bir yabancı sızmış, bakıyor bana uzaktan. Sensizlikten kalan en acı gerçeğim, hiçliğim. Ucuz, basit ve sıradan, pazara çıkmış gibi sanki ipliğim, ipliğim. Hayat beni unutsa da sen unutma. Adımı unutacak kadar kaybettim kendimi. Olsun, beni unutma. Beni unutma. Bir uçurumun en ucundayım. O kadar yokum ki görmüyorlar. Kalbim susmuşlar yeri, kuşlar korkup kaçmıyorlar. Sensizlikten kalan en acı gerçeğim, hiçliğim. Ucuz, basit ve sıradan, pazara çıkmış gibi sanki ipliğim, ipliğim. Hayat beni unutsa da.